Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yaptığım
Bugün yaptığımız koleksiyonları açacağız.
daha devam edeceğiz ama şu anlık sabırsızlandığımız için şu an açmak istiyoruz.
Evet.
İçeceklerden şu an iki tane yapabilirdik. Hangisini seçiyorsun? Ben bunu istiyorum.
Tamam, ben de bunu seçiyorum o zaman.
Hayır, bir tane seçelim.
Tamam. Bence bu ya da bu.
Tamam.
Ben bu.
Bunu seçiyoruz. Seçtiklerimizi ayır şuraya. Buraya koyalım.
Bir tane defter var zaten.
Defter var. Zaten <laughs> bir tane var.
Onu açalım.
Ayraçlardan 3 tane var.
Üç tane var.
Şöyle.
Hangisini sence?
Ay. Bence şu daha kalın olduğu için bana bu geliyor.
Bence bunu açalım.
Tamam. Bunu açalım. Şunu.
Kuromilerden bence iki tane seçelim.
Tamam, çünkü o kadar var ki.
Sen hangisini istiyorsun? Ben bunu isteyeceğim.
Ben bunu seçiyorum. Tamam, ver bana.
Ha, bakalım.
Onları şöyle şuraya koysana. Şöyle. Uçlu kalemlerden de bir tane var. Direkt koyuyorum. Kalpler.
Kalplerden hangisi?
Ben bunu seçiyorum.
Ben de bunu istiyorum.
Ay yok. Ne alsam? Ben şu ten rengini alacağım.
Tamam.
Bunu da ayıralım.
Ayıcıklar.
Ayıcaklardan. Bence bu.
Tamam, bence de bu.
Aa, bir tane daha ayıcık vardı. Onlar nerede? Neyse.
Bilmiyorum.
Şurada.
Hı.
Şimdi bunlar bilezik. Ay, Pandora.
Ben bunu istiyorum.
Bundan.
Aha, bunu zaten.
Bir tane de charm açalım mı?
Tamam.
Onu da ben seçeyim. Bunu alalım mı?
Tamam.
Tamam. Dondurma. Dondurmaları da şu an buraya gelmişler.
Hı.
Şimdi 3 çeşit dondurma var.
Bence bu.
Bence bu.
Yani, tamam bu.
Tamam. Koy gene buraya. Şimdi şunlar burada dursun. Bunları getirelim. Şöyle koleksiyon defterimiz var. Biz buraya böyle yazdık ama bunların bazılarını çıkardığımız için kalpler.
Ama bazılarını çıkarttığımız için.
Kalpleri ver bakalım.
Kalp şu.
Bir tane bu var.
Bir tane daha bu var.
Makas şurada. Kesiyorum ben.
Tamam, sen kes. Benimki zaten birazcık açıkmış. Kim açık bıraktıysa.
Tamam. <laughs> Yırt. Bana şöyle bir kalp çıkıyor.
Bana da bakalım.
Çok tatlı bir kalp çıktı.
Böyle bir kalp çıktı.
Bana. O zaman nereye koyalım? Gene paketlerin içine koyalım. Gel benimkine koy. Koy bunu. Çünkü şu an buna yapıştırmıyoruz.
Pandora açalım şimdi.
Dondurma. Şu an dondurma geldi.
Tamam, dondurma. Bakalım. Nerede dondurma?
Şurada.
Ha, tamam.
Bunu da tamam.
Ben açayım. Tamam.
Bekle, şuraya kesik atayım, böyle yırt, tamam mı?
Tamam.
Diğer şey ne çıkacak? Bu sticker olması gerekiyor.
Galiba evet.
Şöyle
Böyle bir dondurma çıktı. Bunu özene özene yaptım.
ben çizdim. O kadar zor çizdim ki. Yani buraya yapıştırıyorum o zaman.
Yapıştır.
Yapışır mı acaba?
Bence yapışır ya.
Şöyle.
Böyle.
Ben o kadar zor çizdim ki yani buna <laughs> şeyimi vermiş olabilirim. Şimdi içecekler.
İçeceklerden
Şu. Şu. Bunu ben açayım mı?
aç.
Gene yırtacağım. Oo, çok iyi yırtıldı.
Çok iyi yırtıldı.
Sence ne çıkar?
Bence
Nasıl bir şey çıkar?
böyle bubble tea tarzı açar ya da böyle birazcık daha içecek böyle limonata gibi çıkabilir de.
Şöyle biraz şöyle göstereyim. Şöyle. Buzlu bir şey. Ve bubble tea çıkıyor.
Bubble tea.
Bubble tea.
Burada. Şu anlık burada.
Bu gene yapışmıyor.
Hı.
Şöyle sticker değil. Onu da ayırma. Şuraya koyalım. Paketimin içine koyalım.
Tamam. Diğer ayıcıklar çıkıyor.
Bu içecekler. He, az önce yapmıştık.
Ha, tamam. O da evet, bir tane seçmiştik.
Ayıcıklardan bir tane mi seçmiştik? Tamam. Dondurmayı da şöyle ayıralım.
Oh.
Çok iyi açılmıyor mu?
Şöyle küçücük bir ayıcık çıkıyor.
<laughs> Aa! Arkasına dönmüş bir ayıcık bu.
Evet.
Şöyle gene paketin içine koyamayacağız. Şu gene kartlara koyalım.
Tamam.
Hı.
Kuromi.
Kremi, krem, kremi, kremi, kremi.
Kuromi'den iki tane seçmiştik.
Evet.
Bir tanesi ben, bir tanesi nerede? Nerede?
Kremi.
Kuromi. Heh.
Şurada.
Ben bunu seçmiştim.
Bunu sen çizdin. Bunu ben seçtim.
Tamam, ben kesik açıyorum.
Tamam, ben yırttım. Ver.
Bakayım ne çıkıyor.
Olmadı. Sence nesi çok?
Böyle bir tane Kuromi çıkıyor.
Aa, çok tatlı.
Ay, birazcık yırtılmış.
Oo, bana bu çıktı.
<gasps> Çok iyi.
Çok güzel.
Toplamda şöyle iki tane Kuromi çıkıyor.
Bunlar buraya yapışması gerekiyor ama biz arkasını bantladığımız için, yani bantlı olduğu için buraya yapışmıyor.
Hı.
Koy.
Ayraçlar var.
Dur, sırada ne var?
Bakalım ne var? Pandora, Pandora.
Pandora.
Bu. Bu.
Nerede?
Bu bak.
Tamam şey, ha burada.
Pandora. Sen hangisini açmak istiyorsun? Ben bunu açacağım.
Tamam, ben bunu açacağım. Al kesik.
Tamam.
Acaba ne charm çıkacak?
Acaba ne çıkacak güzel?
Ona ne kadar büyük bir charm çıkar acaba? Her paketin içine iki charm koyduk. O kadar küçük ki.
Ben şöyle bir tane bileklik çıktı.
Bileklik. Bunun arkasını biz en son böyle yapıştırırız yani.
Hı.
Video bitmeden birkaç dakika önce yani. En son böyle koyarız yani kısacası.
Hı.
Bana ne charmlar çıkmış? Şunu göstersene.
Ayıcık mı? Bu ne?
Ayıcık.
Ayıcık ve ayıcık ve
Dur. Şemsiye benzemez ama şöyle küçük bir boncuklu bir charm çıkmış kısaca.
işte boncuklu bir şey. Ben şu anlık şuraya koyalım.
Tamam. Bunlar burada dursun, kaybolmazlar inşallah.
Bunlar çıktı.
Size uçlu kalem bir tane var.
Uçlu kalemler. Bir tane var.
Sen aç.
Tamam.
Aa, biz bunun arkasına şey yapmıştık.
Tamam.
Olmadı.
Olmadı. Neyse keselim.
Arkasından şöyle yırtılmaz mı?
Tamam oldu. Sen
Bantlı olduğu için çıkartacağım.
çıkart.
Kabı mavi ama içindekiler aynı renk değil bu arada. Aa, maviymiş.
Aa, mavi. Mavi çıktı.
Hatırlamıyormuşum. Bunu buraya yapıştıracağız.
Buraya yapıştıracağız.
Yapıştırırız yani.
Evet. Ayıcıklar.
Ayraçlar.
Ayraçlar.
Burada. Aç.
Burada.
Bu katlı olabilir çünkü şişkin. Tamam. Açıldı.
Aç.
Aç. Kat. Evet.
Tatlıymış. Güneşli mi o?
Evet. Güneşli bir ayraç çıkıyor bize. Burada ne yazıyor? En güzel hayaller kitaplarla başlar.
En güzel hayaller başlar.
Bunu gene buraya yapıştırırız.
Şöyle.
Katladığım için buralar böyle olmuş. Defterler bir tane var.
Defter bir tane var.
Ben kesim, sen aç.
Tamam. Kes bakalım.
Zeynep Duru bunu daha önceden açmaya çalıştı ama <laughs> ben videoda açarız dediğim için ondan dolayı açmadık. Hangi renk?
Bakalım nasıl?
Türkçe defteri mi? Ne defteri?
ABC Türkçe defteri.
Bunu gene buraya yapıştırırız.
Buraya yapıştıracağız. Tamam.
Bitti.
Nene bitti.
Ya bir daha açalım mı?
Kanala abone olmayı ve...
Bir daha açalım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Krem açalım.
Tamam, kuram açalım.
Dur. Şunları bileklik.
<laughs> Hangisini seçsin sen? Aslında şu üçünden birini seç. Hangisi?
Bu.
Tamam.
Sen?
Bakalım. Ben bunu seçiyorum.
Kalp de açalım. <laughs> Şaka.
Şaka.
Onları diğer videoda açarız. Çöpleri.
Ne çıkıyor çok merak ediyorum. Mor bir tane bir şey gördüm ama. Dondurmalı bir tane kremi çıkıyor.
Aa, bana şiş. <gasps> Şöyle
Simli.
simli bir squishy çıkıyor böyle şişkin.
İkisi şöyle.
Buraları gelecekler.
Hı.
Her videoya abone olup unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.